Özlüyorum her gece en tatlı rüyalara dalıyorum her dem gece. Sesini duydum, yüzünü gördüm, özlüyorum her gece en tatlı rüyalara dalıyorum her dem gece. Gel artık dön bana, gel de gör şu halimi. Unutmam, unutamam aşkını, hayalini. Gel artık dön bana, gel de gör şu halimi. Unutmam, unutamam aşkını, hayalini. Sesini duydum, yüzünü gördüm, özlüyorum her gece. En tatlı rüyalara dalıyorum her dem gece. Sesini duydum, yüzünü gördüm, özlüyorum her gece. En tatlı rüyalara dalıyorum her dem gece. Sesini duydum, yüzünü gördüm, özlüyorum her gece. En tatlı rüyalara dalıyorum her dem gece. Şimdi hareketli bir parça yapalım. Evet, şimdi hareketli bir parça, son parçayı alalım. Thomas'ın. Evet, elleri havada görmek istiyoruz. Evet, elleri havada göreceğiz. Bu sefer alkış yapacağız. Tamam mı? Hadi bakalım eller. Rukito Khori. Rukito Khori. Hey, hey, hey. Seni gören aşık başka cemal eylesin, dostuna eren sadık başka visalin eylesin. Seni gören aşık başka cemal eylesin.